Samsun'un özellikle ekonomik göstergeler açısından baktığımızda hak ettiği yerin çok altında bir konumda olduğunu görüyoruz. Örneğin temel kriter nedir? Aslında bir şeyi değerlendirirken nüfus kriteridir. Samsun Türkiye'de 16. sırada nüfus büyüklüğü, nüfus sayısı açısından. Fakat diğer birçok ekonomik göstergede bu 16. sıradaki pozisyonun çok daha altında. Mesela sosyoekonomik gelişmişlik endeksinde 33. sırada. İstihdamda 19. sırada. İhracatta 24. sırada. İşte açılan şirket sayısında 22. sırada. Kurumlar vergisi mükellefiyeti sayısında 22. sırada. Bunları artırmak, bu örnekleri çoğaltabiliriz. Dolayısıyla Samsun'da bir ciddi istihdam sorunu var. Bundan kaynaklanan, bunun sonucu olarak da ciddi bir göç sorunu var. İşsizlik rakamlarımız düşük çünkü çocuklar burada iş bulamadığı için herkes dışarıda, gurbete çıkmak durumunda kalıyor. Eskiden diyorlar bir kişi çalıştığı zaman bir ailesine bakabiliyor. Şimdi ailenin bütün erkekleri gidiyor ancak ailesine bakacak bir durumda. Geliri de düşük. Böyle bir parçalanmışlık içerisinde gelecekle ilgili ümitleri olmayan bir toplum haline geldi Samsun maalesef. Samsun'un meselelerine el atmak gerekiyor. Samsun'un meselelerine bugüne kadar el atılmış mı? Atılmamış. Çok net söylüyorum. Bunun aksini ispat eden varsa da bütün hangi televizyon kanalında bizimle tartışmak isterse tartışabiliriz. Yani bugüne kadar biz Adalet ve Kalkınma Partisi'ne Samsun son seçimler hariç 19 milletvekili verdi. Son seçimlerde katarsak 24 defa milletvekili verdi. Bu 24 milletvekili Samsun için ne yaptı bize söylesinler. Bizim bürokrat olarak yaptığımızı dahi onlar Samsun için 24 tane milletvekilinin tamamı yapamadı. Nasıl bir Türkiye manzarası var? Bir defa tek kelimeyle özet olarak baktığımızda bugün 13 yıldır Türkiye'yi yalnız başına yöneten AKP iktidarının ve Adalet ve Kalkınma Partisi politikalarının iflas ettiğini görüyoruz. Dış politika son derece sıkıntılı ve başarısız. Bütün komşularımızla savaşın eşiğine gelmiş bir Türkiye var. İç siyaset tıkanmış, çıkmaza girmiş. Ekonomi neredeyse çökmüş, üretim durmuş, milletin borcu artmış, geliri azalmış. Toplumda kutuplaşmalar son derece fazlalaşmış, keskinleşmiş. İnsanlar birbirlerine nefretle bakar olmuş. Böyle bir toplum hayatımız var. Veya teröristler veya terör örgütü bugünkü terörü istediği şekilde yükseltebilecek, istediği şekilde dozunu düşebilecek bir serbestliğe kavuşmuştur. Bu kadar bir manevra alanı kazanmıştır. Türkiye hiç bunları yaşamadı. Bölücülük hız kazandı. Ülke bölünmenin eşiğine geldi. Adalete güven son derece azaldı. Yolsuzluk ve rüşvet söylentilerinin, iddialarının bu kadar çok ortada olduğu bir Türkiye'yi hiçbirimiz yaşamadık, hiçbirimiz görmedik. Bu durumda Adalet ve Kalkınma Partisi ne zaman sıkışsa hep biz aldandık, biz kandırıldık mazeretine sığınmaktadır.
Gülen cemaatinin kendisini kandırdığını ifade etmiştir. PKK'nın kendisini kandırdığını ifade etmiştir. İmralı'nın ve Kandil'in kendisini aldattığını, kandırdığını ifade etmiştir. Suriye Devlet Başkanı Esad'ın kendisini kandırdığını ifade etmiştir. PKK'nın maşası HDP ile Dolmabahçe'de 10 maddelik mutabakatı imzalayıp el sıkışan sizler değil miydiniz? Bu kadar çok aldatılanların bu ülkeyi yönetmeye hakkı var mı? Sizi her gelen aldatıyorsa bu Türkiye'yi size nasıl emanet edebiliriz? Bir takım sorunların ortaya çıkarıldığı dokümanlar varsa onlar ortadan kaldırılıyor. Birkaç örnek vereceğim. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı 2012 yılında yayınladığı bir doküman vardı. Bu dokümanda Türkiye'de 23 milyon yoksul olduğu tespit edilmiş. Dokümanda Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı internet sitesine konulmuştu. Bunu tabii bu hocalara yaptırılmış, bilim adamlarına yaptığı kaliteli bir çalışma olarak ortaya çıkmıştı. Bu çalışmayı tabii muhalefet bir miktar alıp irdeleyince, gazetelerde yer almaya başlayınca olayın farkına vardılar ve çalışma ortadan kaldırıldı. İnternet sitesinden alındı. Çünkü orada ne vardı biliyor musunuz? Şimdi her zaman övündükleri, 12 yıl boyunca övündükleri, işte biz Türkiye'nin milli geliri şu kadardan aldık, 800 milyar dolara çıkarttık dediğimiz rakamların orada 700 milyar dolara düştüğü görünüyordu. Hatta 2016 yılında da 9 bin doların altına düşeceği orada görülecekti. Onu göstermemek için o satırı kaldırdılar. Fakat o kadar beceriksizler ki aşağıda yapılan birkaç işlemle bu rakamlara ulaşacağını da fehmedemediler. Yani alt tarafta verdikleri diğer rakamlarda bir iki çarpma bölme yaptığınızda bu rakamlara kolayca ulaşabiliyorsunuz. Bu kadar da ehil olmayan insanların elinde kalmış bir ekonomi yönetimi, bir kamu yönetimi var. Şimdi daha önceden biz vaat ettiğimizde yapılamaz denilen şeyleri kendileri vaat eder hale geldiler. Bu da diğer bir enteresan durum.